İyi günler pek sevgili arkadaşlar. Haftanın bedava asetine hoş geldiniz. Normalde perşembe günleri gelmesi gerekiyor ama bugün yanılmıyorsam günlerden cumartesi. E, dedem vefat ettiği için teşekkürler başsağlığı söyleyen arkadaşlara. E, bir haftadır yoktum. Yayınlar falan da olmadı. Tekrardan devam ediyoruz. Bu alacağımız aseti daha hızlı bir şekilde alırsanız sizler için daha iyi olur. Çünkü beş gününüz falan var yani haftaya perşembeye kadar. İstiyorsanız birlikte inceleyelim. Bull Tank isminde bir karakter aseti. Oldukça güzel. Şöyle bakalım mesela nasıl bir şeymiş. E, burada ilgimi çeken şey bu arada farklı texture'larda, farklı şekillerde bir sürü farklı hali olması. Bu hani yapacağınız oyunlarda kullanmak adına güzel bir nokta olur. Hani belki böyle biraz daha orta çağ, fantastik bir dünyada yaratık isteyebilirsiniz. Biraz daha mesela koruma gibi olan vardı. Daha böyle düz, akılsız yaratık gibi olan vardı. Belki karakter olarak falan da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sağa sola ileri geri yürümesi falan var kendi içerisinde. Saldırı animasyonu, sıl aynen koşması, elindeki baltayı atması, hasar alması, bloklaması falan var. Yani e, yeterince derin olduğu için kendi karakteriniz olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi mesela şu hoşuma gitti benim. Ekstra job falan da var. İstiyorsanız bunu satın almayı göstereyim. Aşağıda U R P, H D R P destekliyormuş. E, burada şey diyor. Eğer diyor sıkıntı varsa diyor difüzyon ayarlarına bakın. Orada diyor H D R P ise bir fix button var diyor. Oraya basarsanız olur diyor. yirmi dokuz tane animasyon varmış. Yürümesi ve koşması dört farklı yöne doğru olacak şekilde. Onun dışında ne var? Onun dışında çok ekstra bir bilgi vermemişler. Buraları okumak lazım. Okumayınca bir öncekinde mesela problem olmuştu. Dönüp dolaşmıştık. Yani bu açıklamaları iyi okumak lazım arkadaşlar. Bazen küçük ayarlamalar falan isteyebiliyor. Şimdi tekrardan gelelim bu satın alma menüsüne. Satın alma menüsü zaten çok standart bildiğiniz gibi. Burada bir text falan çıkarıyor gördüğünüz gibi. Tax no diyeceksiniz. Çünkü bedava alacağınız için herhangi bir vergi vermeniz gerekmiyor. Türkiye'de olduğunuz zaman yüzde on mu falan vergi vermeniz gerekiyor. Kupon kodunu yapıştırın. Açıklamalarda ben zaten veririm size. Yapıştırdıktan sonra zaten burada aşağıda payment falan komple gidecek. Aynen. sıfır liraya düşecek. yirmi yedi dolardan. İlkini tıklayıp Pay Now diyorsunuz. Bunu aldıktan sonra komple sizin oluyor arkadaşlar. Ekstra bir düşünmeye falan ihtiyacınız yok. Yani sadece bedava bir şekilde satın almış oluyorsunuz. Oyunlarınızda istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz karakter yaparsınız, isterseniz düşman yaparsınız, isterseniz arkadaki N P C quest veren, görev veren adam yaparsınız. Evet, oyalayabildiğim kadar oyaladım ama nedense satın almıyor, aldı. Arkada bir Unity projem var zaten. Open in Unity deyip direkt arkada My Assets'e gelsin. Gördüğünüz gibi Unity altı kullanıyorum ama hiç problem yok. iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi bir falan hepsinde oluyordur. İndir diyelim. beş yüz megabaytlık bir indirmesi varmış. Bakalım hızlı indirirse bekleriz. Hızlı indirmezse beklemeyiz. Hızlı indirdi çünkü internetim hızlı.
Evet, gördüğünüz gibi oldukça tatlı bir şekilde indirmesini yapıyor arkadaşlar. İndirdikten sonra bu indirdiği yer bilgisayar oluyor. Yani aslında arkaya Unity Package indiriyor. İyice bakarsanız görebilirsiniz. Import diyerek de bu projenin içine aktarmasını yapacağız. Import'u muhtemelen daha uzun sürer. Şöyle yapalım, tikleyelim. Bundan sonra da arkadaşlar direkt olarak projenin içine gelecek. Zaten bunlar yapıldıktan sonra kendi içlerinde her zaman bir demo level'ı bulundurmak zorundalar. Unity bunu zorunlu tutuyor Asset Store'a bir şeyler yüklerken. Onun için şimdi iki tane oluyor hatta. Bir showcase oluyor. Parça parça gösterilen, bir de level gibi oluyor. Muhtemelen showcase'i zorunlu kılıyorlardır. Bir tane self inserted falan diyor ama problem yok. Burada pipeline'lar var. Zaten default olduğu için bir şey yapmamıza gerekmeyecek. Hatta diğerlerini de falan böyle direkt şey yapmış. İlginç. Normalde import ettirir. Animasyonlar falan var. Bakalım map'lere bakalım. Prefab'lerde de birkaç tane Viking, çıplak ve bodyguard şeklinde farklı şeyler var. Animasyona bastığımız zaman geliyor mu? Geliyor. Animatörde koymuşlar mı? Galiba koymuşlar birkaç tane idle'lı falan. Şöyle gelelim mesela play diyelim bakalım. Oo, bak bu iyiymiş. Bak saçı görüyor musun? Şey merak ettim. Şimdi ben bunu mesela şöyle hareket ettirdiğim zaman saçı diğer tarafa düşecek mi? Onu çok merak ettim. Bak buraya bastığım zaman aslında görüyorum burada parçalarını. Merak ettim. Bak kuyruğu da var galiba küçük. Aynen. Ya bunlar hareket etmiyor içine gömülü olduğu için. Ama saç olması iyi oldu. Deformatif grup diyor. Galiba burada deformatif grup durumu. Valla bunlar nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Hani bir fikrim yok. İlk defa gördüm zaten. Böyle saçlı şeylerle hiç uğraşmamıştım. Gördüğünüz gibi. Bak hareket ettiğince şu an gözünün önüne düştü mesela. Normal biraz daha şey gibi hareket ediyor. Bu açıdan iyi. Bunlar ne acaba? Kaldı burada. Neyse. Şurada mesela çıplak hali var. Şurada yine saçlı hali ama takım elbise giymiş Viking hali var. Burada normal koruma gibi hali var. Şöyle gelelim şimdi yine. Bu dostumuza basalım. Kapatayım. Bodyguard'a geldim. Burada saçını gizlemişler bilerek Bodyguard'ın. Şurada arkadaşlar sadece idle'ı koymuşlar ama diğer animasyonları da şurada sanırım. Şuradan bakabilirsiniz eğer istiyorsanız. Gördüğünüz gibi ileri koşması var. Ölüm loop'u var. Sağa sola yürümesi var ve bence animasyonlar oldukça smooth. Koşması falan da çok iyi hissettiriyor. Düşündüğümden daha iyi. Mesela balta oluşturma var. Burada mesela bir animasyon event koyarsınız buraya. Ondan sonra o animasyon eventin yerine de baltayı oluşturursunuz. Teşekkür ederim Windows güvenlik duvarı. Kaç hata var? üç tane hata var. Gayet kafi bence. Start end'i falan da var bu arada.
Gördüğünüz gibi böyle tutabiliyor. Hani basılı tuttun, havada tutuyor, fırlattın gitti gibi. Bence gayet iyi düşünülmüş. Şunlar falan da güzel. Yanlış görmediysem farklı renk halleri de var. Hemen onu da bir incelemeye çalışayım nasıl yapacaksam. Dur bakalım, şöyle gelelim. Geometri, model, vücut falan var. Şöyle select materyal diyeyim. Aynen bak burada şey falan var. Şöyle atarsam bu değil de şuydu galiba. Şunu mesela şöyle değiştirirsem. Buradan değil de galiba onun başka bir yerden değiştirmemiz lazım. Emin değilim. Ha, oradan da bu arada değiştirerek bir şeyler yaparsınız bir çeşit. Hani daha böyle koyu, daha şey falan bir noktaya getirebilirsiniz. Birkaç tane burada ayarı var. Ben hani materyaller daha böyle farklılaştırılabilir gibi düşünmüştüm. Belki burada texture'larda bir şeyler yapılabilir. Yani bunu tabii Photoshop'a atarak falan da dönüştürebilirsiniz biraz biliyorsanız. Bunlar ama bayağı bir kendi içinde bir meslek dalı aslında. Çok da kolay değil. Saçlarının böyle simülasyonlu olması tatlıymış. Ben çok beğendim bu arada. Kaçırılmaması gereken paket diyebilir miyiz? Diyebiliriz sanırım ya bence. Gayet güzel bir paket. İzlediğiniz için teşekkür ederim. En sevdiğiniz boğa hangisi oldu? Viking boğa mı, çıplak boğa mı, yoksa takım elbiseli boğa mı, yoksa takım elbiseli Viking boğa mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Ben bir yerlere kaçmadım, kaybolmadım. Buralardayız. Bir şeyler yapmaya devam edeceğiz fazla fazla. Merak etmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın.